Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese günaydın. Çiftçi Biraderler YouTube kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Evet, güne ahbın dökmekle başlıyoruz. Kokulu kokulu başlıyoruz güne. Farklı bir teknikle inmeye çalışıyorum. Of. Daha ah bunu kumanda edemeyecek. Yağmurun durması lazım bir an önce. Yoksa işimiz iş. Afura geldik, gene hava bozuk. Karanlık her yer. Yavuz Orhan sağım yapıyor.
Ben de karanlık.
Sen de görünmüyorsun hiç zaten.
Üçüncüye geçiyorum şimdi.
İyi.
Duruyor, bir hemen atar.
Evet Hera Hanım. Ne var ne yok?
Yağınca dinleyin.
Dinlendi gömühlen. Dün akşam yağmurdan çıkaramadık onları. O yüzden içeride yedirdik. Bastım onlara yonca. Ha bunun önüne geldik, attık otları, gene gel attı dışarı bak.
Öyle vakti atar.
Çokomel Reis sütten hala kesilmedi.
Çiseni.
Yavaş. Koca öküz oldun hala süt içiyorsun. Bırak bu işleri ya.
Herif oldu.
Buraya buraya.
Bak bir sebep kesiyorlar bunları.
Büyüdüler. Bunun işi suyu töhmek, başka bir işi yok.
Anası kılıklı.
Anası kılıklı tam ya. Anası kılıklı içsene. Aynı hareketleri yapma. İç.
Berat içmedi. İçmiyor, ondan sonra meleşi duruyor. Gene ıslanacaksınız. Oo, bu nereye takıldı? Ha, git. Kızlar gene ıslanacaksınız, haydi. Yem. Ha buna yem kapları toplanmamış. Geç bakalım koçum. Geç geç geç. İki kova suyu devirdin, geç şimdi oradan yukarı. Dön. Papatya geç. Geç oradan. Geç. Aha. İlla kaçacaksınız. Oraya bak. Hepsi aynı yere kaçmaya uğraşıyor. Akşam çok yedirdik onları. Doymuş çıktılar. <laughs> Suyu da içtiler sabah. Bücürük. Bak inekler gidiyor. Sen neredesin? Hain planlar peşindesin gene değil mi? Yukarı yukarı. Git ineklerin peşine hadi. Git. Senle sürmeli hep hain planlar peşindesiniz. Bak sürmeli <laughs> döndü geri. Sürmeli tek sıkıntısı bizi savuşturu avruya kaçmak. <laughs> Ey gidi sürmeli. Sen hamsi köyünden geldin. Bu havalara alışkınsındır. Dön. Bu güneş ne zaman alacak? Sürmeli dayı. Sürmeli hanım. Geç o yana. Yokuşa git, yokuşa. Yukarıda sığla git.
Geç. Geç kontak. Gel gel Narin. Yukarı gel.
Ya bir bas
Gençler. Biliyor musunuz sizi niye çıkardık? Otlayasınız diye. Ama görüyorum ki öyle bir çaba yok. Bücürük. Sesim çatalladı senin yüzünden. Yürü. Aha.
Hep aşağıda kal.
Hep aşağıda.
Ama hep aşağıda.
Hep aşağı kaçma planları var. Haince.
Karınlar doymuş.
Bundan otlamalı. Hiçbir otlama. Bücürük zaten boşuna çıkardık.
Ulan sen sen nereye kaçmaya uğraşıyorsun?
Bücür firarda. Bücürü durdurana aşk olsun.
Ya.
Sürmeli asas firarda.
O nerede?
Götürdüm onu oraya kadar. Gelmedi. Ha.
Top atışları başladı.
Top atışları başladı.
Sen nereye koşuyorsun?
Beşinci Zigana Harbi'ne hoş geldiniz.
Adını kalkıyor.
<laughs> Otlama ya. Boşuna çıkardık onu. Biz de korkarız ki otlama hala. Otlama ya, bu Narin de otlamadı baştan. Hastalandı mı gene diye korktuk.
Yedi bu.
Oysa otlamaymış hiçbiri. <laughs>
İki kabuk yediler. Daha ne yapayım?
Çok öldürdüm onları ya. Bir daha da o kadar öldürmem.
Ecürük fena değil.
Bücürük elim bir kavgaya karıştı. Evet. Çok sinirlendi.
Taciz ettiğini diyor. Beyazıt dövüyor.
Evet.
Beyazıt dövüyor.
Beyazıt'ı şimdi puntuna götürecek. Alacak altına.
Bana bak ya, dur az daha ya.
Bunlar bence bizi puntuna götürmeye uğraşıyorlar. Uşaklan iş oğlum.
Tosun bık.
Sarı kız dön.
Tosunu bıktırdı.
Tosun sen ondan uğraşamazsın.
Ya bunu bırakın daha, bunu kovalamayın daha ya. Git oradan.
Hepsi Hera'nın peşinde. Bak bak bak. Bücürük teknik bir dövüşçü. Rakibini e, hamle yapmadan yoruyor. <laughs> Dön sarı kız.
Ya ya bunlar boşuna ıslanıyor. Abi çakıla bak ya.
Çocuklar yetmez mi artık?
Abi bir inek de bir yeri patlat.
Öbürü, öbürü bir yeri patlattı.
Ya Allah'ım yarabbim. Ya bunu keşke çıkarmaydı kapıyı.
Evet.
Aldı onlar çıkardı ki ay ay.
Onu lan abi bücürüğü çıkarmasak olurdu. Hayır. Puntuna götürür şeye kaçacaklar.
Kaçacaklar oraya aşağı. Onlar tanımayın.
Sarı kız dön. Dön geri. Sarı kıza kızdın mı dinliyor en azından. Şimdi bir de, bir de sürmeliği bakacağız. Nerede?
Öyle bir yerden geliyor.
Narın bir kokusunu aldı sanki. Deha, deha. Ha, arpa az çok geldi.
Yemeklerini az ne?
Arpa az çok geldi. Değil. Git yukarı. Yukarı, yukarı. Alttan kaçmış. Ben size dedim bunun planları var. Hain planları. Hain planlarını gerçekleştirdi. Dön geri. Yürü. Utanmayasın değil mi? Sığla nerede? En önce senin başına zil takacağım. İkide bir kayıplara karışıyor. Yürü. Evet, hışır olduk. Bu sefer de buradan döndüler, bu tarafa kaçtılar. Dün çıkarmadık onları ya. Ya
Çıkarmadığımızda daha şey. Çıkarmadığımızda çok şahane duruyorlar.
çıkardığımızda <laughs> yoksa kaçmazdılar.
İlk kez kaçayla ya. Alamazdılar onlar.
İlla bu virajda otlayacağım. Yollan gel aşağı, burada da durmayacak.
Yani ne bileyim, bugün hiç durmadılar. Hiç. Bakın şuradan girdik. Şu evlerin arkasından dolandık. Araba yoluna çıktık. Ve bu yarım saatimizi aldı yani. Yarım saatte bir daha geldik buraya. Keşke direkt buraya çıksaydık. Ve bir yandan da ıslanıyoruz yani. Bakın bacaklarıma bakın. Leş. Dün ıslanmayalım diye çıkarmadık. Bugün acısını çıkardılar. Sizi de aşağı koymayacağım. Gidin yukarıda otla. Bu kıskaca düşmeyi siz istediniz.
Mübarek olsun nahar.
Vallahi ya naharcıyı geçtik. Ha buraya bak. <laughs> Her gün ıslan, her gün.
Bizde iyi can var ha. Ama buranın içine alıştık da.
Gel. Şimdi ha burada emeğimizin karşılığını almak suç mu?
Suç.
Şu ayaklarımızın haline bak.
Görüp seni görüyor oradan. Demiyor ki abının hakkını yemiyor.
Ha bu yağmurda uğraşıyla demeyin.
Demez çünkü. Belki üç kişi de. Dördüncü ama çıkar. Kim abi yağmurun
Yani.
Adam ıslandı.
Sorsan para mı veri de götürüyorsunuz? Bir maliyetiniz mi var?
Aha maliyetimiz abuk.
E para vermemek için abile leş oluyoruz işte.
Bak buradan aşağı hallet.
Para vermiyoruz. Doğru. Para vermemek için ya para vereceksin, leş olacaksın, ya da para vermeden leş olacaksın. Biz her halükarda leş oluyoruz zaten. Çiftçinin hakkını yemesin kimse ya. Değil mi ya?
Ha?
Emek veren adamın hakkı yenmez, yok yani.
Yemez. Yesinler. Sen çobansın. Öbürü de hırsız, verirsin hırsıza.
Hırsız ama zengin.
Ha. Hırsıza verirsin çoban.
Ama şimdi çobanla da zengin.
Çoban aslında çok zengin çoban.
<laughs>
İnek kaçay. Çoban koş.
Bak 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 bak.
Benimki de
Çakıl.
Çakıl Hanım'ın taneleri.
Çakıl Hanım, ha burada iki derdimizi anlatamayız. Gene rezil rüsva ediyorsun. Ha buraya bak ya. Nereye oradan yukarı? Yani aşağı komarık yukarı kaçarsın. Yukarı komarık aşağı kaçarsın.
Hah. Müziğimiz de açıldı ya. <laughs> Şükür biraz sakinleştiler. Çakıl gene de yani birkaç girişimde bulunuyor ama gene de daha iyi yani şimdi. Ya sarı kız otlayacak, bırakmayla ki otlasın. Mecbur çeviririk bunların üstüne. Narin de onlarla otlamak istiyor. Geli kız hala o an. O da tepkisini gösteriyor onlara. Abim de sürmeli, bıcırık, bir de Beyazıt'ı otlatıyor o yanda. Hah, çakıla bakın şimdi, Allah'ın size versin. Buradan yukarı gelirdi, hemen döndü. Vın. Abim orada ya, sabahtan beri çeviremiyorum bunu. İneklerle beraber gezeyim. Birazcık durdu sığırlar, otladılar. Saat ona kadar, on buçuğa kadar duraydılar, iyiydi. Yağmur gene başladı. Şimdi narin, papatya, hera, e, sürmeli, sarı kız, çakıl e, şurada ağacın dibinde. Abim orada. Şu tarafa doğru yöneldik. Bakalım. Birazdan eve gideriz. Kamera buharlaştı ya. O kadar ki nem var. Buraya bak. Yürüyün. Hadi.
Yürü. Hep geldi çıktılar. Yürüyün. Yürü aşağı. Mecbur aşağıda otlayacağız. Yolda ot yok. Heh. Moralimiz biraz bozuldu ama. Bücürükle tosunu gene yoldan indirdim. Araba da sanki onları bekliyor. Hemen ondan yola araba geliyor hemen. Birazcık daha burada takılın da gidelim de. Hiç insaf yok mu sizde ya?
Umrunda
He, maşkadan aldık onu. Kemence dinleyik. Hiç şey yapma. Müteessir olma. <laughs>
Kemençeyi duydukça hareket
Kemenciydi. Kanı kaynağı kemenciyi duydukça.
Canı kaynar.
Şakıla da şeyi dinleteceğim.
Topal.
Hayko Cepkin.
Yok, o an topal oyunu.
Topal, Topal şarkısı dinle.
Seni gibi topal.
Bakın şimdi size ne göstereceğim. Su buralarda birikiyor. Buradan gelip kuşlar içiyor. Biz de içebiliriz. Bakın. Güzel ama. Temiz. Doğada susuz kalmayacaksın. Ama yağmur yağmazsa ne olacak? <laughs> Ay, uy, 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 uy. Kem battı.
Nasıl kötü ediyor adamı.
Acayip batar ya. Tosun. İyi doydum bugün.
Sen oraya
Or- oraya mı geçeyim?
o yoldan tutarlar ola.
Yaparlar. Yapmadıkları şey değildir. O değil, Tosun'la Bücürük ayrıldı. Ne olacak şimdi?
Hani?
Bücürük nerede? Ha orada.
Bu yoldan katılmaz mı?
Babam çarşıya gidiyor.
Bugün alt komşular gelmedi buralara ha.
Yok.
Bunlar pes ettiler.
Bunlar hiç çıkarmadı herhalde.
Yok orada bir ses çıkardı ama.
Herhalde oraya gidiyorlar.
Ayşe'nin sesine
Ayağına düş.
Ayşe'nin sesine ben. Yok. Yok uşaklarla konuş.
He. Bugün yakındalar.
Yakında. Nereden geldi bu?
Nereden geldi buraya? Oradan yukarı çıktık idi normalde.
Sağ
Sağlık ocağının oradan döndük, koşa koşa buraya indik.
koştular, oradan buraya koştular.
He.
Bana yardadır, sende bulunmaz. Boşuna benimle uğraşma doktor, uğraşma, uğraşma.
<laughs> Ya.
Benim gönüllü
<laughs>
uğraşma doktor, boşuna.
Bücürükle Tosun gidiyor. Biz de yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Eve doğru yol alalım. Saatte on bire geliyor zaten.
Beni yan bağlama, sen ağlama. Bana yardan geçti diyorlar, bana yardan geçti diyorlar. Nazlı yardan geçilir mi? Hele ne olur, ne olur, ne olur. Hele ne olur, ne olur.
Ne olur ne olur, hele hele ne olur.
Ne edecek? Bunlar gidiyor, bunlar duruyor.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu da sonuna kadar izleyenlere teşekkür ediyoruz. <laughs> Hey, hey. Geçin. Nari sen de çabuk yürüyorsun.